Ay. Araltıcılar size. Ha, hadi bakalım. Estağfurullah, eyvallah. O birdi, bu da iki olacak bak. <laughs> Bu iki oluyordu ha. <laughs> Bakayım R6 gene soldan çıktı. R6'yı delirteceğim ya. Evet, R6 geldi mi arkamıza? Geldi. Heh, o sola attı yine kendini. Yok, R6 geçmemeye karar verdi. O ne? NX500 mü? Bak şimdi NX500 de orada soldan gidiyor. Şimdi bak onlar sıkışacak yine mal gibi. Bak gör. Bizi de riske atıyorlar bu arada. Ya. Yine orada bir tanesi dayanamadı mesela, sola atıyor kendini. Bak oradan soldan makaslıyor falan. O da git işte şuradan motorcuların arkasından. Kime neyi kanıtlıyorsun? Efendi efendi gidiyoruz. Cuma akşamı trafiği. Motosiklet candır. Ha, bakayım o R6 mı geldi? Abi şimdi R6 ile kuralları bozacağız. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi sıradan alayını tokatlamaya geliyorum. Hazır mıyız?